Sevgili dostlar, saat tam yedi ve Sabah Ajansı yeniden huzurlarınıza geldi. Burası A Haber, huzurlarınızda biraz mehter. Tam da İstanbul'un fethini işleyen bir mehter şu anda dinliyorsunuz. Zaten buna da çıldırıyor bu Haçlılar ve Siyonistlerin ittifakı. Bu düşmanlar, bu kafirler bunun da öncünü almak istiyorlar. Onun için ver mehteri. Mehter iyi gider. İşte bu sevgili seyirciler. Bütün unsurlarıyla saldırı halindeler. Çok uzun zamandır yeryüzünde savaşlar ordularla yapılmıyor sevgili dostlar. Terör örgütleri aracılığıyla saldırıyorlar. Bir terör örgütü buluyorlar, yoksa eğer kuruyorlar ve saldırıyorlar. P K K, D H K P C, DAEŞ, D H, IŞİD neyse o, Boko Haram, Eş-Şebab. Yeryüzündeki bütün terör örgütleri bu Haçlılara ve Siyonistlere hizmet ediyorlar. Başka bir de ekonomik terör örgütleri var. Moody's, ekonomik terörist. Teröristler işini yapamazsa ekonomilerini çökertmeye çalışıyorlar ülkelerin sevgili seyirciler. Hadise bu. Şu anda adı konmamış bir Haçlı savaşı var. Hedefte Türkiye var. O yüzden mehter veriyoruz sevgili dostlar. Bu mehtere bunlar çıldırıyorlar, kuduruyorlar. Ha bir de, bir de bu Haçlıların ve Siyonistlerin ittifakının, bu kafirlerin Türkiye'de işbirlikçileri var. Onların adı bizden, soyadı bizden ama kalbi bizden değil, aklı, ruhu bizden değil. Gazeteleri var, gazeteci kimliğindeler, televizyonlar var, televizyoncu kimliğindeler, bilim adamı kimliğindeler, sanatçı kimliğindeler, siyasetçi kimliğindeler. Sözüm ona sivil siyaset yapıyorlar ama teröristlere, Haçlılara ve Siyonistlere hizmet ediyorlar. Ver mehteri, ver, iyi gider. Ver, gider, mehter gider. Sevgili seyirciler, Sabah Ajansı'nda bunları size bir kere daha anlattıktan sonra birlikteliğimizi haberlerle sürdürüyoruz.